Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size yaş tarhana tarifi vereceğim. Bunun diğer tarhanadan farkı kurutmamıza gerek olmaması ve çok pratik yapılıyor olması. Kavanoza koyup buzdolabında istediğimiz kadar saklayabiliriz. Malzemelerimiz şöyle: yarım kilo domates, bir kase yoğurt, yoğurt 400 gram civarında, 6 yumurta, 3 adet köy biberi ve 2 adet sivri biber. Eğer acı seviyorsanız hepsini sivri biber, acı biber koyabilirsiniz. Eğer sevmiyorsanız hepsini köy biberi ya da charleston biberi tercih edebilirsiniz. 2 adet kapya biberimiz var, kırmızı biber. Bir demet maydanoz, tuz, nane, karabiber ve un. 4-5 diş de sarımsağımız var. Zevkinize göre sarımsağımızı azaltabiliriz ya da daha fazla koyabiliriz. Bu malzemelerimizi blenderdan geçirmemiz gerekiyor. Eğer blenderınız yoksa sebzeleri ince ince doğrayabilir, domatesi de rendeleyebilirsiniz. Artık kavanozumuza koyabiliriz tarhanamızı. Böylece buzdolabında günlerce saklayabiliriz. Dışarıda bırakmayın, üstü küflenebilir. Bir de bir püf noktası daha söyleyeceğim size. Kavanozu kapatmadan önce üst kısmına biraz zeytinyağı gezdirebilirseniz çok iyi olur. Bu da küflenmesini, uzun süre küflenmeden kalmasını sağlayacaktır. Kaşık kaşık çıkarıp içebilirsiniz çorbanızı. Hiçbir katkı maddesi yok içinde.
Tamamen doğal, vitaminli ve proteinli bir çorba. Umarım hastalanmadan içersiniz ama hasta olursanız da şifa olur. Ama diliyorum ki hasta olmayın. Afiyet olsun. Kavanozlarımızı doldurduk. Üzerine yağ gezdirdik. Artık kapatabiliriz ve birkaç hafta boyunca buzdolabında saklayabiliriz. Böylece dayanıklı da hem organik oldu. Tarifim çok güzel oldu. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.